Son kontroller tamamlanıyor. İlk düdük çaldı, maç başladı. Viyana yerden gönderdi Halil Dervişoğlu. Sırtı dönük kaldı. Skriniar peşinde. Lungoyi hareketlendi. Onun koşu yoluna bıraktı. Çağlar peşinde. Lungoyi hareketlendi. Ceza sahasında Lungoyi şut direkten dışarı gitti. Hemen kullanıldı savunma arkasında Dzeko'nun koşu yoluna doğru Edin Dzeko çaprazda. Dzeko kontrol etti. Semih peşinde. Dzeko Semih mücadelesi. Semih bırakmıyor. Edin Dzeko. Yaşananlar bunlar. Oyun devam etti. Dzeko ayağa kalkamadı pozisyonun ardından. Skriniar. Ondan pas. Top kaybı. Şimdi sağ kanatta Boateng buluştu topla. Boateng aradan bıraktı Alexandru Maxim'e. Maxim şut ve gol! Alexandru Maxim harika vurdu topa. Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 öne geçiyor. Kendi seyircisi önünde Fenerbahçe karşısında. Fred boşluğu gördü, bıraktı İsmail'e. İsmail önünde bir hareket alanı var. Taşıdı topu, Edin Dzeko ile oynadı. Edin Dzeko aradan Talisca'yı düşündü. Tekrar onda kaldı. Şimdi pas Oğuz'a. Oğuz çaprazda çevirdi. Savunmaya çarptı. Top dışarıya gitti, korner. İşaret geldi. Talisca geliyor. Anderson Talisca vurdu. Kaleci Burak çıkarttı. İşte Talisca'nın friki. Uzanıyor Burak. Kornere gönderdi topu. Yusuf. Aradan bıraktı Kostic'e. Kostic çevirdi İrfan Can. Vuruş yaptı. Top sekti kaleci Burak. Üç oyuncu arasında İsmail saklamayı başardı. Fred tek top oynadı Dzeko'ya. Edin Dzeko çaprazda. Dzeko vurdu, etkili değil. Kaleci Burak Bozan. Anderson Talisca. Kostic istedi, koşuya başladı. Onun koşu yoluna doğru gönderdi Talisca. Kostic ceza sahasında. Kostic çevirdi İrfan Can. Vuruş yaptı. Kaleci Burak.
O gün bıraktı sağ kanada. Boateng. Boateng yaptı ortayı. Halil Dervişoğlu şık kontrol. Halil Dervişoğlu Çağlar dokundu ikinci hamlede Halil'den. İşte Çağlar, Oğuz, Halil'in bu müdahalesi. Topla çıktı. Gaziantep Futbol Kulübü yarı alanında Skriniar aradan yine Kostic hareketlendi sol kanatta. Filip Kostic bekletmeden yaptı ortayı içeriye. Viana dokunuyor. Lungoyi ve İrfan Can takip ettiler. İrfan Can bıraktı Oğuz'a. Oğuz ortayı yaptı. Talisca top sekti Talisca. Anderson Talisca attı ama oyunu durduruyor hakem. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. İşte pozisyon. Fred aradan bıraktı En-Nesyri. Anderson Talisca. Filip Kostic. Kostic yerden gönderdi. Dzeko geldi dışarı vurdu. Edin Dzeko. Filip Kostic ortası ön direğe. Top sekti Edin Dzeko'dan. Fred. Bir kez daha havalandırdı İrfan Can. Karşı karşıya pozisyonda. Değerlendiremedi Yusuf En-Nesyri ve Edin Dzeko ikilisi. Anderson Talisca genişlik kazandırdı hücuma sağ kanada. Oğuz aradan savunma arkasına İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci karşı karşıya pası verdi. En-Nesyri dışarı attı. Yusuf En-Nesyri topu dışarı gönderiyor. Bayrak da kalktı. Talisca'dan pas Fred'e. Fred aradan gönderdi iyi noktaya. Edin Dzeko. En-Nesyri koştu içeride. Çevirdi oraya. En-Nesyri! Yusuf En-Nesyri! Usta işi bitirdi. Fenerbahçe beraberliği yakaladı. Edin Dzeko'nun ortası. Yusuf En-Nesyri'nin golü. Ve pozisyon kontrol edildi. Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Offside. İşte Edin Dzeko'nun hareketlendiği an. Fred havalandırdı Edin Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko kontrol. Edin Dzeko kaleci Burak. Hakeme döndü pozisyonun ardından. Edin Dzeko. Edin Dzeko ve Viyana arasında yaşananlar bir kez daha ekranda. Edin Dzeko. Edin Dzeko o günde mücadeleyi kazanmayı başardı Dzeko. Edin Dzeko ortayı da yaptı ceza sahasına, En-Nesyri'nin hamlesi. Top dışarıda. Karar out.
En-Nesyri sakatlık yaşıyor. Bir potansiyel penaltı kontrolü gerçekleşiyor şu anda. Maçın hakemi monitörün başında. Oyun alanına döndü ve penaltı. Sarı kartı görüyor. Kaleciye baktı, topa baktı. Talisca geldi. Talisca ters köşe. Penaltıda hata yapmadı Anderson Talisca. Skora denge geliyor. Tadic çabuk kullandı. Edin Dzeko dokundu. Burak ve gol! Edin Dzeko! Arka arkaya goller Fenerbahçe'den. Hemen kullandı korneri Tadic. Edin Dzeko dokunuyor. Burak'ın müdahalesi yeterli değil. Fenerbahçe öne geçiyor. Milan Skriniar tek başına. Talisca indirdi kafayla Fred. Edin Dzeko. Edin Dzeko'dan pas sağ kanada, yerden orta Fred dokundu, savunmadan döndü. Yeniden Fred ve gol! Kendi topunu tamamladı. Skoru 3-1'e getirdi, Fred attı. Orta alanı çok çabuk geçti Fenerbahçe. Fred savunmadan dönen topa yeniden dokunuyor. Fenerbahçe'yi iki farklı üstünlüğe taşıyor. Çağlar bir kez daha Tadic. Tadic ortayı yaptı. Kafa vuruşu dışarıya. Gaziantep'te son düdük geliyor. İşte maçın ardından yaşanan görüntüler ekrana geliyor. Burada İrfan Can'ın rakibiyle arasında geçenler Badou Ndiaye ve İrfan Can, sonrasında yaşanan gerginlik.